Şöyle bir durum da var. Şöyle bir gerçek de var. Portal kuracağımız yeri bizim biraz korumamız gerekiyor. Çünkü yaratıklar görünce portala saldırıyor. Ve portalınız yaratıklar tarafından kırılırsa hiç zevkli olmuyor. Bir daha yürümeye uğraşıyorsunuz oraya kadar. O yüzden portalı düzgün bir yere koymamız lazım. Şimdi bu dayının olduğu yere yaratık giremiyor direkt. Ama bizim de build yapamıyor olmamız lazım. Yine deneyelim de sanmıyorum. Evet, biz de yapamıyoruz. Şu bu dayının etrafındaki baloncuğa yaratıklar giremiyor ama biz de eşya koyamıyoruz yani. İyi bir özellik olsa da bizim için çok bir yararı yok. 1046 oldu. Düşündüğümden az. Ama Megging Jord'u alabiliyoruz. Ve bu bile bayağı yarar olur. Artık 400 değil 600 ağırlık taşıyabiliyoruz. Bayağı iyi. Bayağı bayağı iyi bu. Ha aslında daha her şeyi satmamışız. Bir dakika. Ha, tamam, ben de daha fazla paramız olduğuna eminim diyorum. Şundan da alacağız. Ver abi. Biraz daha paramız olsa fishing rod ve fishing bait de almak istiyordum. Çünkü yemek gerekince kolay bir yol balık tutmak biraz. Ama biraz daha para bulunca geri döneriz artık. Yapacak bir şey yok. Asıl ihtiyacımız olan şeyleri aldık ama. Bu da şu işe yarıyor. Şöyle takınca kaskımızın yerine takıyoruz. Önümüze ışık veriyor. Dungeonlar falan çok karanlık oluyor ya. Onun için. Gerekli bir şey değil. Ama yani güzel. Benim hoşuma gidiyor. Karanlığı sevmiyorum. Kendimize bir portal odası yapacağız ileride. Ama şimdi değil. Şimdi değil. Bugün değil en azından. Bir tamir edelim eşyalarımızı. Bize bir de Fire Arrow gerekiyor. Biraz da Fire Arrow yapalım. Şimdi buradan bir bazı malzemelerimizi alacağız. Öncelikle yanıma kazmalarımı alacağım. Çünkü ben portalı kurmadan önce buraya kadar gemimi götürdüm. Ve bu gemi içinde eşya taşıyabiliyor biliyorsunuz. Ve tabii ki bu gemi eli boş dönmeyecek oradan. Buraya kadar gemi götürdüysek buradaki ormandan copper ve tin toplayacağız ve bu gemiyi geri getireceğiz evimize. Boş yere getirmedik buraya gemiyi. Boş boş, eli boş dönmesin gemimiz. O yüzden yanımıza kazma aldım. Ya da madeni sonra kazarız ya. Eminim yaratıklar gemiyi kırmaz. Yaratıklar gemiye de saldırıyor çünkü. Eminim kırmazlar. Maden kazmayı boss'u öldürdükten sonraya bırakalım. Tamam. Oldu herhalde. Buraya yaratık giremez diye umuyorum.
Tamam. Evdeki diğerini de direkt dışarı kuralım şimdilik galiba. Ya da dışarı kurmayalım, iyi bir fikir değil. Şuraya koyacağım. Ev 2. Bir dahaki yayında direkt portal odası hazırlayacağız kendimize bu arada. Bunlar şu an geçici rastgele portallar. Böyle kalmayacak hep. Şöyle yapsam. Bu hiçbir türlü güzel durmayacak, üzgünüm. Bunu yapmamın nedeni şöyle bir saçmalık var. Bu çit kapısı denilen bir şey yok. Ve normal kapılar da yağmurdan hasar alıyor, kırılıyor zamanla. Üstünü kapatmanız gerekiyor. Ve onu da güzel görünecek şekilde kapatması zor. Tamam. Hazırız. Ben bir hemen şuraya şunu takayım. Sonra şunu aktifleştirip boss'u canlandıralım. Ve de Fire Arrow'larımızı takacağız. Ve geliyor. Tamam. Epic boss moment değil mi? Vurunca iyi hasar vuruyor bu arada bu boss. Şimdi hasar almadık da. Eğer hasar alırsam görürsünüz. Yemeklerimiz biraz daha tazeyken gelebilirdik boss'a, o iyi olurdu. Veya şey yapılabilirdi. Biraz daha okçuluk skillimi level atlattıktan sonra gelinebilirdi. Long boy, aynen. Boss'un etrafındaki sütunlar o kadar işe yarıyor ki.
Of. Bir tanesi vurdu saldırılarının. O yüzden çok vurmamış gibi gelebilir de. Önünde durursanız direkt hepsi aynı anda taramaya başlıyor size o attıklarının. Yok oluyorsunuz. Gerekli olan ok miktarını biraz abartmış olabilirim. Hani 100 taneye harcamaya yaklaşmayacağız bile ve ben 200 tane ok yaptım. Ben daha çok çok fazla kişiyle oynuyorken öldürdüm ya boss'u. Ondan bana çok gerekir gibi gelmiş diyeceğim. Şu arkadaşın gelmesi hiç iyi bir şey değil ama bizim için. Sen nereden geldin? Git buradan. Ha. O bizim için kötü olabilir işte. Şimdi trole mi odaklanmalıyız yoksa boss'a mı devam etmeliyiz acaba? Trolü görmezden gelemeyeceğim gibi görünüyor. Evet. Bizim için işler biraz kötüleşti şu an. Şansımıza. Ağaç kırıldı. Koş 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 koş. Sen nereden çıktın ya? En azından yaratık trole de vuruyor galiba. En azından yürümesini engelliyor yani vurmasa da. Attığı rootlar. İki yaratıkla savaşıyoruz. Top 10 anime fights. Değil mi? Ah! Troll yüzünden hepsi ya. Boşu boşuna. O kadar rahat öldürüyorduk ki. Bir de yağmur mu yağıyor şu an? Staminamız da yavaş dolacak. Evet. Şansımız muhteşem şu an. O kadar şanslıyız ki. Şans akıyor. Elder'da troll de orada değil mi şimdi? Evet. Şu anda ölmeden eşyalarımızı almak ilk önceliğimiz. Nasıl becereceksek çıplak şekilde bilmiyorum ama. Şurada eşyalarımız. Koş! Koş! Tamam. Items recovered. Hemen. Hemen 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 hemen. No! Tamam.
Bir de iskeletler mi geliyor? Yahu. Ne çektik be? Battle Royale cidden. Oradan da iki tane yaratık geliyor. Şundan bir kurtulsak. Geri kalanı çok önemli değil ha. Bir de bunlar da kaçıyor ya bizden bak. Direkt saldırmıyor. Devamlı geriye doğru koşuyor. Canım çok az ya. Et yemem lazım. Et de yemiyorum. Bir daha ölme şansımız var. Koş. No. Koş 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 koş. Canı mı doldu bunun? Ya şimdi ne var? Ciddi misiniz ya? Ha bir de kaçın. Koş. Aa ne? Kayanın önünde değil miydim? Daha ölme ihtimalimiz çok yüksek şu an. Büyük ihtimalle öldük hatta. Koş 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 koş. Yerden çıkardığı şey okumu blokladı ya. Yürü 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 yürü. No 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 no. Oradaki rootlar hala gitmemiş mi? Tamam.
Eğiliyordum. Ne? Bayağı hakkım yeniyor gibi hissediyorum. Artık et yiyebilir miyim? Oh, teşekkür ederim. Grey Dwarf da geliyor bir tane. Sadece yemek yiyerek maksimum canımızı artırabiliyoruz, evet. Başka yolu varsa da bilmiyorum yani. Hayır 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 hayır. No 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 no. Biraz daha stamina bitsin. Aksiyon filmi gibi arkamızda saldırılar geliyorken önden koşuyoruz böyle. Koluna vurulamıyor galiba bunun. Kolunda hitbox yok. Çünkü kolun içinden geçti biraz önce. O kadar eminim ki. Tamam, az kaldı canı ya. Niye başta o tarafa sıktı ya? O taraftan troll falan geliyor sandım, korktum. Başta oraya sıkınca boss atışlarını. Tamam, az kaldı, az kaldı.
Merhaba Gözüken, hoş geldin. Ölür müsün artık? Hah. Oh be, ne gıcıktı. Troll gelmeseydi ilk de işte öldürmüştük çok rahat ya. Tamam. Elder'ı öldürdük ve bir daha Elder'a elimizi bile sürmeyeceğiz. Gerek yok çünkü. Bitti işimiz. Tabi Swamp Key'i kaybetmediğimiz sürece ve kaybetmemek için elimden geleni yapacağım. Şimdi burada da bir tane Troll Cave var ama şu anda ben yeterince macera yaşadım. Bana yetecek kadar en azından. Burayı işaretleyeceğim ve bugünlük bitireceğim burada.